Elazığ'da beklenen kar yağışının ardından kentin birçok farklı noktasında trafik kazaları meydana geldi.
Uzun zamandır beklenen kar yağışı Elazığ'da etkisini gösterdi. Elazığ'daki kar yağışına hazırlıksız yakalanan sürücüler zor anlar yaşadı. Kar yağışı kent merkezinde farklı noktalarında trafik kazalarını da beraberinde getirdi.
Keşke iyi bağlayıp bıraksaydım.
Abdullahpaşa'da eğimli bir yolda karın etkisiyle on beşe yakın aracın kayarak kaza yaptığı görüntülendi. Rampada kayan ve birbirine çarpan araçlar kameralara yansıdı.
E abi abla
Bazı sürücülerin ise kayan araçları durdurmak için araçtan inip otomobili tutmaya çalıştığı görüldü. Bir diğer kaza ise Hazardağlı Kavşağı aşağısında bulunan Güney Çevre Yolu bağlantı yolunda meydana geldi. Karın etkisiyle kayan bir öğrenci servisi yoldan çıkarak yan yattı. Kazanın etkisiyle bir kişi yaralandı. Servisin içerisinde öğrenci olmaması olası bir faciayı engelledi.
Hemen götüreceğiz. Havada biraz soğuk ya.
Ne vardır? Keşke o
Tamam.
Bilmiyorum valla.
Cumhuriyet Mahallesi'nde ise araçların kaydığı ve zor anlar yaşadığı o anlar kameralara yansıdı. Şehrin farklı noktalarında da görüntüler aynıydı. Karın etkisiyle yolda kalan araçlara vatandaşlar yardım etti.